Özen T V'den merhaba, ben Murat. Şimdi Kappa R A üç yüz bir depo üstü motosiklet çantası tanıtımıyla beraberiz. R A üç yüz bir modelinin alt tarafında iki büyük mıknatıs bulunuyor ve bu sayede kullanmış olduğunuz motosikletin depo bölgesine sabitleyerek kişisel eşyalarınızı çanta içerisinde rahatça taşıyabilirsiniz. Üzerindeki şeffaf gözler sayesinde telefon ve navigasyon tarzı cihazlarınızı takip ederek kullanabilirsiniz. Çanta fonksiyonel bir model ve istenildiğinde içerisinden çıkan kayışlarla birlikte kuyruk çantası, çanta üstü çanta ve istenildiğinde askılı bir omuz çantası olarak kullanılabilmektedir. Kappa R A üç yüz bir modeli beş yedi litre kapasitesi ve içerisinden çıkan yağmur geçirmez kılıfı ile birlikte dört mevsim yolculuklarda kullanılabilecek oldukça şık ve pratik bir model. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı ve diğer tanıtım videolarımızı izlemeyi unutmayın.